Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere aşk dolu bir video ile geldi arkadaşlar. Güzel oyuncularımız, aşklarıyla dillere destan olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız mü- muhteşem aşk yaşamaya devam etti arkadaşlar. Yemin dizisinde aşk yaşayan güzel çiftimiz aşklarıyla dillere destan oldu. Büyük aşk, aşk yaşayan Gökberk Demirci ve Özge Yağız işlerini de aksatmadı arkadaşlar. Güzel oyuncularımız Özge Yağız yeni bir dizide başrol üstlendi ve Gökberk Demirci Yemin dizisinde Emir karakterine can vermekte devam ediyor arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin Yemin dizisi başarılarıyla üçüncü sezon çekimleri hızla devam etmektedir. Diziden özel görüntüler kanalımızda bulunmaktadır arkadaşlar. Kanalımızı izlemede kalın. Özge Yağız'ın ise yeni dizisi Sol Yanım dizisi beşinci bölüm Perşembe akşamı ekranlarda olacak. Herkesi dizini izlemeye davet ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı sakın unutmayın. İyi seyirler.